Şuşa Beyannamesi'nin 3. yılında Şuşa'da uluslararası konferans düzenlendi. AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala, Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkelerden siyasi temsilcilerin katıldığı konferansta konuştu. Şuşa Beyannamesi'nin iki ülke ilişkilerini perçinlediğine dikkati çekti. Türkiye, Azerbaycan müttefikliği güvence kaynağıdır, dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in 15 Haziran 2021'de imzaladığı Şuşa Beyannamesi 3. yılında. Beyanname ile ikili ilişkilerde birçok alanda yeni dönem başlatıldı. Türkiye ve Azerbaycan işbirliği stratejik ortaklıktan müttefikliğe taşındı. Azerbaycan'ın kültür ve medeniyet başkenti Şuşa'da beyannamenin yıl dönümü dolayısıyla uluslararası konferans düzenlendi. Konferansa Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ve gözlemci ülkelerden siyasi temsilciler katıldı. Konferansın açılışını AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala ve Yeni Azerbaycan Partisi Başkan Vekili Tahir Budagov yaptı.
Şuşa'da imzalanmış olan beyanname ikili ilişkilerimizin bugünkü seviyesini taçlandırmış, hukuki zemini perçinlemiş ve geleceğin rotasını çizmiştir. Bu belge ilişkilerimizi müttefiklik seviyesine ulaştırmasının yanı sıra arzularımızı ve hedeflerimizi gerçekleştirmek için hepimize Sayın Cumhurbaşkanlarımızca verilen bir rehber ve talimat niteliği taşımaktadır.
Efkan Ala, küresel çapta dalgalanmanın yaşandığı bir zamanda Türkiye-Azerbaycan müttefikliğinin güvence kaynağı olduğunu belirtti. Ala, Gazze'de yaşanan insanlık dramına da değindi.
21. yüzyılda toplu mezarların bulunduğu, insanların açlıktan ölmeye mahkum bırakıldığı, susuzluktan ölmeye mahkum bırakıldığı, bu ölçüde bir katliam, bir soykırım tüm dünya ve insanlık için büyük bir utanç kaynağıdır. Bu alçak saldırıları durdurmak için gerekli somut adımları tüm dünya atmaya mecburdur.